EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILAN MAĞDURLAR. Bu emeklilikte yaşa takılanlar şöyle adlandırılıyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce çalışanlar sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkarılan emeklilik yasasıyla mağdur oldular. Bir kademe getirildi. İşte iki sene kalanlar, üç sene kalanlar, dört sene kalanlar, beş sene kalanlar diye. Fakat sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz diyelim ki yedi Eylül'de işe başlayanlar eski kanuna göre doksan dokuz, kadınlar mesela yirmi, iki bin on dokuzda emekli olacaklar. Olamıyorlar. Bu iki bin on dokuz senesi ta iki bin kırklara kadar gidiyor. Bu bir haksızlık. Diyorlar ki bu kanun geriye doğru işlememeli. Yani çalışanın hakkını gasp etmemeli. Madem ki sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda kanun çıkarıldı, daha önceki kanun yedi Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesi kanun geçerli olmalı. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi itibariyle daha sonra işe girenler mevcut kanundan, mevcut kanuna göre emekli olmalı. Hakkaniyet bu. Çünkü işçi işe girdiği zaman ya da memur ya da bağkurlu bir sigortalı olduğu zaman bu kanuna göre bilerek sigortalı oldu. Beklediği zamanını. Eğer bu şahıs erkek olsun, bayan olsun, özel sektörde çalışıyorsa kırk beş yaşına geldiği halde emekli olamıyor. elli beş yaşını bekleyecek. E, özel sektör yaşı biraz ileri olanları çıkarır. Kâr etmek ister. İşçiden verim bekler. Daha sonra da bunları devlet hiç almaz işe. Devletin işe al-, alma yaşı otuz beştir efendim, otuz beş. kırk beş yaşındaki kimseyi almaz. Yani en geç otuz beş yaşında olacaksın diye bir kanun var. Ya bunlara bir hak tanınacak, bunlar devlet tarafından işe alınacaklar ya da bunlar, yani kısaca E Y T'liler, emekli yaş, yaşa takılanlar emekli olacaklar. İlk planda bu miktar yüz bin civarındaydı. Yıldan yıla arttı. Şimdi beş milyon kişi dolayısıyla emeklilikte yaşa takılıyor. Bu beş milyon kişi eşleriyle düşününce on milyona çıkar. Hısım akraba yirmi beş milyonu geçer efendim. yirmi beş milyon demek büyük bir güç demektir. Bu gücü bu emekli yaşa takılanlar, E Y T'liler kullanabilirler. Yani ortak kaygımız vatan olsun dedik. Bu darbe olayından sonra yani bunu yazdık. Çalışma yeniden başlatıldı. Kimler? Emeklilikte yaşa takılanlar hakkında. İnşallah Başbakanımız Binali Yıldırım bu işin üzerinde duruyor ve E Y T sorunu çözülecek inşallah. Çözülür. Çeşitli formüller düşünülüyor. Yani emekli yaşı gelmiş, emekliliği gelmiş ama yaşı daha gelmemiş olanlara emekli maaşı biraz az olarak bağlansın ama has, hasta olduğu zaman hastalıktan yararlansın ve prim ödemesin en azından bu emekli kardeşimiz diye düşünülüyor. Bakalım zaman ne gösterecek. Mesela emekli yaşa takılan üç yüz bin kişiye çözüm yolda. Demek ki üç yüz bin kişi için önce düşünülüyor. Daha sonra diğerleri de gelecekler. Evet, hüküme, hükümet uyuma, E Y T'nin sesine kulak ver demiş toplananlar. Kulak versinler E Y T'lilere. Evet, Mehdi Bülent Bıkmaz meclis kürsüsünde konuşuyor. E Y T'lilerin liderlerinden Mehdi Bülent Bıkmaz. Evet, Ünal Öztürk E Y T'li bir arkadaşımızla beraber Beylikdüzü'nde. Evet, Mehdi Bülent Bıkmaz Millet Meclisi'nde. Süleyman Çelebi ile beraber. Serpil Şahin kardeşimiz. E Y T'li. E Y T'liler meclis binasında gömleklerini giydiler. E Y T'liler yani emekli yaşa takılanlar haklarını istiyorlar. Dolayısıyla hak meclisteki milletvekillerinden istenir. Milletvekilleri tek tek görüşülüyor, grup başkanlarıyla görüşülüyor, genel başkanlarla görüşülüyor ve bakanlarla görüşülüyor. Hatta Cumhurbaşkanımızla görüşen E Y T'liler dahi var. İnşallah Başbakan söz verdi. Bu emeklilikte yaşa takılanlara bir çözüm bulunacak. Hatta bak emeklilikte yaş müjdesi, kısmi emeklilik düşünülebilir deniyor. İnşallah.
Evet. C H P emeklilikte yaşa takılanlar için kanun teklifi verdi. Ne güzel. Muhalefet partisi de, ana muhalefet partisi de olsa bu değerlendirilmeli. Evet, emeklilikte yaşa takılan bir arkadaş. Çok mağdur arkadaşımız var da hepsi çalışmıyorlar. Çalışanlar. Hükümet düğmeye bastı. Çalışan kadınlara büyük müjde. Çalışan kadınlar bu yaş haddini beklemeyecekler. Evet. Süleyman Çelebi ziyaretimiz. Emeklilikte yaşa takılanlar grubu olarak ziyaret ettik Beylikdüzü'nde. Emeklilik yaşı altmış, altmış beş yaştan kırk iki kırk üç yaşa düşmesini istiyorsan bu mesajı paylaş. Sesimizi duyuralım lütfen. Milletvekili iki yılda emekli oluyor da niye bunlar emekli olmuyorlar, haklarını alamıyorlar? Evet, emekli yaşa takılan bir arkadaş. Profil resmi. yüz bin kişi erken emeklilik yolu göründü. Evet. Demek ki peyderpey böyle emeklilikler gelecek. Bunlar gazeteden aldığımız haberler. Yazılı ve görsel medyaya, tüm basın yayın kuruluşlarına ve kamuoyuna ilanen duyurulur. Emeklilikte yaşa takılanlar A İ Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidiyor. Evet. Emeklilikte yaşa takılan önderler. Ünal Öztürk, Mehdi Bey, Coşkun Bahtiyar, Mustafa Avcı. Emeklilikte yaşa takılanlar haklarını istiyorlar. Meydanlarda toplanıyorlar. Bu meydanlar boş kalmasın. Gelin siz de destek olun. Çalışma Bakanımız çok üzgünüm dedi ve açıkladı. İmkan yok dedi. Olur be bakanım. üç milyon Suriyeli'ye bakıyoruz. üç yüz bin kişiye niye emeklilik vermeyelim? Verelim. Bunlar bizim vatandaşımız. Bu ülkenin insanları. Türk vatandaşı bunlar. Bak ne diyor? Hakları yenen, gasp edenler asla oy vermez ha. Doğru söylüyorlar. Şimdi böyle bu slogan olur ama sonra gerçekleşir. Evet. E Y T'li kardeşlerimiz. Serpil Şahin Hanım. Hakkımızı istiyoruz. E Y T'liler otobüse bindiler, Ankara'ya gidiyorlar. Hak aramak için. E Y T'li Hasan Andıç çok çalıştı, çok mücadele etti. Allah Teala onun çalışmasının karşılığında verecek, E Y T'liler sevinecek. Mesut Bey, kendisi de bir platform oluşturdu. Çok çalıştırdı, çalıştı.
Facebook'ta, sosyal yaşam sitelerinde. Ne diyor? Ben hep gitmişimdir kiminin hoşuna, kiminin de zoruna. Zoruna gitmeyelim. E Y T'liler hak istiyor, hak. Hak istiyoruz biz de. E Y T. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR Derneği iki bin on dörtte kurulmuş. Şimdi iki bin on altı yılda bitmek üzere. Evet. Burası eski İstanbul resimlerinden Galata Köprüsü. Evet. Köprünün eski bir resmi. Maç devam ederken kural değişmez. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR. Evet. Bunu istiyorlar. Maç devam ederken kural değişmez diyorlar. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILAN arkadaşlar. Evet. Hakkımızı geri verin. Bu da İstanbul manzarası. Evet, iki bin on dört yılında çekilmiş. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR. E Y T'lilerin İstanbul platformu. MEHTİBÜLENT BIKMAZ mecliste. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR mücadelesini veriyorlar. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLARA müjde var. İnşallah müjde olur. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR müjdeli haber bekliyorlar. Evet, EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR bir ziyarette. Selçuk Yılmaz'ı ziyaret ettiler. Bazı insanlar kaybedilmeyecek kadar değerlidir. Meydanları doldururlar. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR her platformda duruyor. E Y T kader değildir. Evet, hakkımızı istiyoruz diyorlar. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR platformu. Aranıyorlar. Kimler? Yaşar Okuyan, Mehmet Şimşek, Çalışma Bakanımız Süleyman Soylu. E Y T'lilerin haklarını versinler. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR Kocaeli grubu. Kocaeli grubumuz. Bir manzara size. beş milyon E Y T mağduru yirmi beş milyon oy demektir. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR.
EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR. Meclis kürsüsünde. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILAN son söz. Son sözü EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR, bekleyenler ne dedi? Ne dedi? EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR fırsatı iyi değerlendiriyor. Çalışıyorlar. Haydi bakalım. Nazif Çalıkoğlu. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR. E Y T'li. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR. E Y T'liler. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLARDAN bir arkadaş. EMEKLİLİKTE YAŞA TAKILANLAR. Emeklilerden yaş eylemi. Evet. Emekliler. Yaşı bekleyenlere müjdeli haber. Yasalar geriye dönük işletilemez. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında çıkarılan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa çalışan, üreten işçi ve emekçiye darbe olmuştur. Emeklilik için yaş sınırına takılanlara iyi haber var. Haydi bakalım. Haydi iyi haberlere. Ahmet Çetin, emekli yaşı takılanlar için çok uğraştı, çok çalıştı. Sabretmesini bil. Vaktinden önce çiçek açmaz. Şeyh Edebali. Madem ki sabredelim. Menfaatleri bitene kadar değil, yürekleri yetene kadar sizi terk etmeyenler gerçek dostturlar ha. Evet. Mesut Bey, E Y T'li. EMEKLİKTE YAŞA TAKILANLAR Ankara'yı salladı. Salladılar. Sallan Ankara. Haydi bakalım meclis. Çıkarın bu kanunu. EMEKLİKTE YAŞA TAKILANLAR Süleyman Çelebi'yi ziyaretteler. Evet. Beylikdüzü, İstanbul. EMEKLİKTE YAŞA TAKILAN önderler. Yaş bekleyenlere erken emeklilik müjdesi. üç yüz bin kişiye emeklilik müjdesi. Yazıyı okuyan güzel insanlar. Bu yazıyı okuyan hayırlı geceler. Beğenen herkesi Rabbim sevdiğine kavuştursun diye yazmışız. Evet, beğenin. Kemal Dede. E Y T Birliği. E Y T Birliği. E Y T'lilere güzel haber. Emekli yaş takılanlara güzel haberler var. Haydi müjdeler. Müjdeler olsun. Gazetemiz hakkımızı istiyoruz diyoruz. Haydi müjde. Müjdeler gelsin bakalım. Evet, E Y T'liler Millet Meclisi'nde.
Ruhuna Fatiha, tek hayali emekli olabilmekti. Olmadan öldü. Maç devam ederken kural değişmez. Yarına bırakma, bakarsın yarın olur da sen olmazsın ha Hazreti Ali Efendimiz. Emekli yaş takılanlar Millet Meclisi'ndeler. Bir olalım, birlik olalım, diri olalım, güçlü olalım. Emekli yaşı takılanlar dernekleri birleşsin. Bir tane dernek olsun. Tek bir dernek. E Y T Birliği kurulsun efendim. MEHTİBÜLENT BIKMAZ. Emekli için yaş bekleyenlere iki formül öneriyor. Haydi bakalım. Emekli yaş bekleyenler eylemde. Emekli yaş takılanlar yürüyüşte. Emekli yaş takılanlar neler istiyorlar? bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkartılan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasanın geriye işletilmesinin durdurulması. Yasa çıktığı tarihten sonra uygulanması. Evet, emekli yaş takılanlar. Küçümseme mağdurları noktada küçüktür ama bitirir cümleyi. Evet. Emekli yaş takılanlar. Coşkun Bahtiyar. Emekli yaş takılanlar. Emekli yaş takılanlar neler yapmalı? Bünyamin Esen yazdı. Okumak lazım bu yazıyı. Gemiş köyüne hoş geldiniz. Gemiş'te huzur var, mutluluk var, sevgi var. Gemiş köylüleri bu sayfalara. Selçuk Yılmaz Bey, bayrağıyla beraber. Emekli yaş takılanlar meclis kapısında. Emekli yaş bekleyenlere müjdeler var. Başbakanın da bir müjde var. Bir çalışma yapıyoruz dedi. Haydi hayırlısı. üç milyon Suriyeli'ye sahip çıktık ama üç yüz bin E Y T'liye, emekli yaşta takılanlara sahip çıkamadık. Yazık, yazık. Haydi meclis. Cesur vekiller istiyoruz. Kürsüde E Y T haklarını verin diye haykıracak. E Y T'liler ne olacak bu E Y T'liler diyecek. Evet. Kız Kulesi'ni seyreden bir kedi. E Y T'liler. E Y T haklarını iade etmeyen iktidara hayır diye yazmışlar. Mühüre. Tehlikeli. Bizden selam olsun. Her şey bir okuyucuyla başlar. Okuyun bu köşeleri. Emeklilikte yaşa takılanlar. Bu kişi emeklilik vaadiyle kandırılmıştır. Emeklilikte yaşa takılanlar. S S K.
Kabul etmiyoruz doksan dokuz öncesi çıkan yasayı. Evet, doksan dokuz öncesi sigortası başlayan kişilerin emeklinin elinden alınmasını kabul etmiyoruz, itiraz ediyoruz. Emeklilik istiyoruz. Coşkun Bahtiyar, Ünal Öztürk, Hasan Güler, Coşkun Bahtiyar, Mehdi Bülent Bıkmaz, Süleyman Çelebi, Mustafa Avcı, Serpil Şahin, Hülya Seyhanlı, Mesut Bey. Evet. Hülya Seyhan daha önceydi. Bu Mesut Bey. Bakan açıkladı emekli yaş takılanlara iyi bir haber yok herhalde. Taşkın, Can Taşkın. Bayrağımız. Emekli yaşa takılanlar. Murat Polat ve Binali Yıldırım Başbakanımız. Haydi bakalım. Mecliste. Emekli yaşa takılanlar. Emekli yaşa takılan üç yüz bin kişiye çözüm yolda gazeteler yazdı. Çözüm var. Çözüm var. Eğer bir insan sürekli seni üzüyorsa anla ki mutlu etmek istediği kişi sen değilsin. Vazgeç o zaman. Üzülme. Emekli yaş takılanlar için bu haber sizin dedik. Pek üzüntülüler. Müjdeli bir haber yok herhalde. Emekli yaş takılanlar. Emekli yaş takılanlar. Mustafa Avcı. Binali Yıldırım. Ne diyor Binali Yıldırım? Vatandaşın kendi müdahale ve tercihi olmaksızın ortaya çıkan durum karşısında mağdur olmaları haksızlıktır. Emekli yaş takılanları emekli edeceğiz. Hadi bakalım başbakanımız. Evet, E Y T'liler toplu haldeler. E Y T'liler toplu halde. E Y T'liler mecliste. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı emek hak gaspı olarak tarihe geçti diyor. Evet, E Y T'liler, emekli yaş takılanlar. S G K, Sosyal Güvenlik Kurumu. E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar. E Y T'den Cumhurbaşkanı'na mektup var. İnşallah Cumhurbaşkanı hayırlı bir cevap verecektir. Bu mağdurlara cevap verecektir. Çünkü kendisi çok merhametli. Emeklilikte yaşa takılanların AK Parti'den haklı isteği var. Hadi Başbakanımız, isteklerimizi verin.
Evet. Evet. Binlerce kişi emekli oluyor. Haydi bakalım. Güzel haber. Haydi bakalım. Haydi güzel haberlere. Güzel haberlere gidelim. Güzel haberlere. E Y T mağdurları, emekli yaşı takılanlara güzel haber var diyor. Bak, müjdeli haber. Müjdeli haberlere sevinelim. Değil mi? Hadi bakalım. Büyük müjde, emekli de yaş bekleyenlere müthiş haber. Hadi bakalım. Emekli yaşı takılanlar bekliyor. Neyi? Kanun teklifini kabul edilmesi. Boykot var, E Y T. Hakkımızı geri verin diyor. Haklarını istiyorlar emekli yaşı takılanlar. Evet. İlk Cumhurbaşkanımız, Reis Cumhurumuz Mustafa Kemal Atatürk. Adalet istiyoruz. Hükümet bir çılgın projede bize yap diyor E Y T'liler. Hep proje yapıyorsun hükümet. Bir projede bize yap. Emekli olalım değil mi? Haydi mağdurlar. Sevinin. Sevinin. Hep bildiri okumayın. Bildirinin sonunda emekli de olun. Haydi mağdurlar. E Y T'liler. Evet, Binali Yıldırım ve gazeteci. E Y T'liler için konuşuluyor. Ülkemde adalet bulamadım. Avrupa'da arıyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittim. E Y T'li bir arkadaş yazmış. Emekli yaşı takılanan platformu. E Y T Kayseri grubu diyor. Evet. Camiler. Ne diyor? Emekli yaşı takılanlar kimdir? sekiz Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinden önce işbaşı yapan S S K'lı, Bağkurlu, emekli sandığı mensubu herkes emekli yaşı takılanmıştır. Emekli yaşı takılanlar platformu. Evet. Murat Polat, Murat Polat, Murat Polat yazılar yazmış. Evet. İyi yönetici, her şeyi en iyi bilen kişi değil, yaptığı işi iyi bilenleri bir araya getirip onları uyum içinde çalıştırabilen kimsedir. İyi yönetici budur işte. Evet. E Y T'liler. Haydi Başbakanımız Binali Yıldırım, E Y T'lilerin yüzü gülsün. Güldür onları. Emeklilik için yaşı bekleyenlere müjdeler olsun. Haydi önderler, E Y T önderleri çalışın. Çalışmanızın mükafatını hem siz hem biz alacağız. E Y T önderleri, E Y T'liler, emekli yaşı takılanlar, dört bin dört yüz kırk yedi yasa mağduruyuz.
Evet, emeğimiz ve haklarımız için bir imza da sen ver demiş. Yaşa takılanlar emeklilik gazeteler yazdı. Bekleşiyorlar. Mehdi Bülent Bıkmaz, Mehdi Bey. Selçuk Bey, Selçuk Yılmaz. Emekli yaşa takılanlara dikkat demiş. Evet. Ahmet Çetin. Türkiye. Her şey bir okuyucuyla başlar. Okuyalım. Devlet gençsin, emekli olamazsın. Özel sektör yaşlısın, sana iş yok diyor. Bizler yaşam savaşı veriyoruz. Emekli yaşa takılanlar, E Y T'liler. Çalışma Bakanımız Süleyman Soylu. Haydi olumsuz düşünme, olumlu düşün E Y T'liler için. Emekli olalım. Yaşa takılanlara emeklilik geliyor. Gelsin. E Y T'de son durum nelerdir? Kanun mecliste kabul edilsin. Başına gelenlerden şikayet etme. Bunlar imtihandır. Hayatın imtihanı kağıt kalem ile olmaz dostum. Kul, kul ile sınanır, imtihan edilir. Evet. Süleyman Soylu emeklilikte yaşı takılanlar için son sözü söyledi. Olmaz, olamaz dedi. Süleyman Soylu. Tekrar düşün. Tekrar düşün. E Y T'li Selçuk Yılmaz. E Y T'li önderler. Emeklilikte yaşı takılanlar yakından ilgilendiren, te, ilgilendiren teklif mecliste. E Y T'li Hüseyin Bey. Evet. Bakalım.